Galip abi, abilerin en muhlisi, en şefkatlisi, en fedakarı. Yorulduğumuz yerde han yaptın bütün ömrünce. Biz bazen sana küstük, bazen birbirimize. Sen hiçbirimize küsmedin. Sen kimseye küsmediğin için biz hep bir aradaydık belki de. Şimdi kimsenin Galip abisi yok. Biz artık kime nazlanacağız? Annemiz çekmezdi nazımızı senin kadar. Senin için ne diyelim? Ardından nasıl ağlayalım? Sana mı ağlayalım, kendimize mi? Bilmiyoruz. Gittiğin kutlu beldede kim varsa tanıdık. Hepsine selam söyle. Dündar Taşer'e uğra. Erol Güngör'e bak. Gün Sazak'ı sor. Sor bakalım. Yaraları sızlar mı hala gencecik bedenlerinde fidan arkadaşlarımızın? Hiçbirini unutmadığımızı söyle. Bize sitem etmesinler yavaş gidiyoruz diye. Dert çok, hem dert yok, düşman kavi, talih zebun olduğunu söyle. İşte böyle Galip abi. Biz de geleceğiz. Size mektup getireceğiz. Sol üst köşesinde bizim arkadaşlar yazacak. Adresinde cennet mekanlar. Müjdeli haberler olacak içinde. Türkiye'yi Türkler idare ediyor. Dünyayı Türkiye denilecek. Gelince görüşürüz Galip abi. Şimdilik güle güle git. Biliyoruz ki orası daha kalabalık, daha şenlikli. Herkese tekrar tekrar selamet.